Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere e, bu zamana kadar başladığımız ve devamlılığını getirmekte olduğumuz, hala üzerinde çalıştığımız projelerimiz hakkında özet bilgiler geçeceğiz. Ne durumdayız, hangi projemizde ne duruma geldik, bayağıdır detaylandıramadık. Sizin de özel olarak takip ettiğiniz herhangi bir projemiz varsa siz de o proje hakkında buradan detaylı bilgi edinebilirsiniz.
Özellikle yeni bir projemiz yolda. Ee, yani videonun sonunu kaçırmazsanız bomba bir projeyle karşınızda olacağımızı düşünüyoruz biz.
Evet, videonun sonunda şu an burada görmediğiniz bizim e, çalışmalarına yakın zamanda başladığımız efsane bir e, aracımız olacak.
Evet. İlk başta TRAX ile başlayacağız. İsterseniz gelin Trax'ı incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğimiz üzere ilk projemiz olan ve bitirdiğimiz projemiz olan TRAX şimdi e, gördüğünüz üzere sizlerle. Arkadaşlar e, biliyorsunuz aslında bizim ilk projemizdi. Tekrardan söyleyeyim ama videomuzu, kanalımızı ilk defa keşfedenlere, videomuzu ilk defa izleyenlere şöyle özet geçmek gerekirse TRAX bizim hazır kitlerle başladığımız, ardından nasıl daha ileriye götürürüz diye çalışmalar yaptığımız bir aracımızdı. SolidWorks üzerinden oturduk. İki kişi tasarımına kafa yorduk. Güzel bir şekilde tasarım yaptık. Modüler hali bir tasarım yaptık. Ardından üç D Printer'da dilimleyip baskılarımızı aldık. Ve sonuç olarak ardından Uno kodlaması, yani yazılımı, Arduino'su gibi elektrik aksamları yapıldı. Bunu söyleme sebebim dediğim üzere videomuzu yeni keşfedenler, projemize yeni görenler için bir kısa özet geçmek istedim. Tasarımı zaten burada görüyorsunuz. Sen devam edebilirsin istersen şimdilik.
Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz Trax'ın bitmiş hali, kabloları çekilmiş, yazılımı yüklenmiş, her şeyi hazır olan hali. Trax'ı başlatmak için şurada bir anahtarımız var. Anahtarımızı çeviriyoruz. Ekranda TRAX başlatılıyor yazısı geliyor. Biz şu an onu göremedik. Burada işte batarya ve mod bilgilerimiz var. Trax'ın içinde çok farklı modlar var. Bunları zaten bir önceki videolarımızda bizi izleyenler detaylıca biliyorlardır. Trax'ın iç yapısında gördüğünüz gibi şu şekilde. Ee, hatta biraz daha öne alabilirim kameranın karşısına. Burada Trax'ın üst tarafını görüyorsunuz. İçeride aydınlatma ledleri camlarda. Ee, Bluetooth bağlantı modülü Trax'ın üzerinde. Buradan mobil uygulamamızdan e, Trax'a bağlanıp sürebilmeniz için. Burada bunlar soketli. Direkt güç ve sinyal kabloları soketlerini çıkartıp birbirinden ayırabilirsiniz. Kapak ve alt kısmı.
Evet arkadaşlar, aslında bir önceki videolarımızda yani TRAX ile ilgili videolarımız mevcut. Motor sürücüsü olsun, motorları ile ilgili olsun, bataryası ile ilgili olsun, nasıl bağlantı yapılır, ne için bağlantı yapılır gibi, ne işe yarar gibi e, videolar mevcut. Altta ulaşabilirsiniz ondan diğer videolarımıza. Ve sol tarafta şu an gördüğünüz üzere montaj kitapçığımız var. Trax'ın kullanım koşulları olsun, montaj koşulları olsun, hangi şartlarda kullanılır gibi modlarının bilgisini verdiğimiz bir montaj kitapçığımız var.
Arkadaşlar ilave olarak çok soru geliyor D M'den. İşte, e, yazılımla ilgili, kodlamayla ilgili, işte şunu nasıl yapabilirim, siz bunu nasıl yaptınız, bende bu olmuyor gibi.
Evet.
Şimdi aslında biz ilk planlamamızı yaparken, Trax'ı satarken içine bir küçük flash bellek gibi bir şey koyup oradan e, yazılım dosyasını da alan kişiye yükleriz, söyleriz, anlatırız diye düşündük. Hani destek de oluruz gerektiği yerde.
Evet.
Bizimle iletişime geçildiği gibi düşündük ama sonradan düşünüyorum, hani bunu e, merak eden öğrenci kardeşlerim var. Durumu olan, olmayan, hani faydalanmak isteyen.
Kesinlikle.
Zaten biz bunda bir eğitim kiti olması amacıyla tasarladık. E, eğer talep gelirse sizler de yorumlarda belirtirseniz hani biz e, açık olarak Trax'ın şu anki mevcut çalışan kodlarını da paylaşabiliriz. Bilmiyorum, bu konuda siz izleyiciler, takipçiler ne düşünürsünüz? Bu konuda bize bir yorum yaparsanız ona göre devam edebiliriz. Bir de bu gördüğünüz Trax'ın hazır hali, bitmiş, kablolanmış hali. Ee, biz bunu set halinde satmayı planlıyoruz.
Evet.
Yani bu size bu şekilde kurulu gelmeyecek.
Üç aşamaya böleceğiz.
Ancak şu an üzerinde gördüğünüz her şey size bir set halinde kutuyla gelecek. Ee, kurulumu da size ait olacak. Çünkü dediğimiz gibi biz bunu bir eğitim seti olarak e, düşündük, planladık ve ortaya bu şekilde çıktı. Yani bununla ilgili sizin de düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Aslında özet olarak böyle geçmek.
Hazır. Ben şunu da eklemek istiyorum. Data paylaşımı olacak mı? S T L data paylaşımı olacak mı diye soruyorlar özellikle.
Evet.
Data paylaşımımız, açık yürekli söylüyorum, biz data paylaşımında bulunmuyoruz. Çünkü biz bunu e, ticari olarak düşündüğümüz için o yüzden affınıza sığınarak paylaşmayı düşünmüyoruz. Bu bizim e, ilk projemizde çok yukarıdan başladık. Çok profesyonel şekilde başladık. İlk projemiz böyleydi. Dilerseniz gelin ikinci projemize bakabiliriz.
Evet, ikinci projemize geçelim. Şimdi arkadaşlar bir diğer projemiz TRAXOID. Ee, bu aslında bildiğiniz evdeki robot süpürgelere benziyor. <laughs> Ama aslında ben bunu evlerde işte küçük çocukların da oynayabileceği bir şey düşünerek elektrik devrelerini, çalışma prensibini tasarladım. Bu robotumuz şu şekilde çalışıyor. Şurada Mesafe sensörü var ve şurada bir servosu var. Gördüğünüz gibi bu arkadaş gidiyor. Karşısına bir engel çıktığı zaman duruyor. Bu şekilde servo yardımıyla sağa sola bakarak mesafe ölçümü yapıyor ve en uzun boşluk, en uzun mesafe neredeyse oraya yöneliyor. Bu yönelim esnasında altında bu arkadaşın ledler var. Farklı renklerde. İşte dönmeden önce e, döneceği tarafın sinyal lambasını yakıyor. Veya dönecek güzergahını ararken farklı ışıklarla eğlenceli e, bir tablo ortaya çıkartıyor. Bu arkadaş da bittiğinde e, ben çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bunun yazılımı bu arada bitik. E, baskılarda da belli bir boyuta geldik sanırım.
Evet, baskılarda da belli bir yere getirdik. Sadece aslında eksik olan bizim e, üst kapak, yani genel bir tasarım olarak onu düşünmemiz lazım.
Biz bunu halıya, salonun ortasına herhangi bir yere bırakalım. Bu kafasına göre gezsin, dönsün, takılsın.
Yani buradan böyle dönecek, sensör nerede engel varsa geri gelmeyecek yani.
Evet.
Amacımız oydu.
Evet, arkada da kızılötesi sensörler var. Oradan da arka tarafını da kontrol edecek. Hatta Instagram'da takip edenler varsa işte bu karton üzerinde ilk tasarladık falan böyle.
Evet.
Bunun geçmişi bayağı bir komik, eğlenceli bir geçmişi var.
<laughs> Halı üzerinde gidiyor vesaire.
Bittiğinde daha da eğlenceli olacak. Bunu da gene alacak olanlar set halinde alacak. Gene yazılımını biz onlara vereceğiz. Herhangi bir problem yok. Ee, karşılaşılan herhangi bir zorlukta, bir problemde her zaman destek olmaya da hazırız.
Teknik desteği açıyoruz.
Evet, bütün projelerimizde de bu böyle.
Evet. Bu da ikinci projemizde belli bir aşamaya geldik.
Evet.
Dilerseniz şimdi üçüncü aşamamız, üçüncü projemize geçebiliriz.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü projemiz olan TRAXON karşınızda. Bu da aslında bizim düşündüğümüz paletli bir sistemdi. İyi kötü bir yol aldırdık buna da üçüncü projemize. Ee, yani tasarım anlamında üç tekerlek, ayrıca altındaki iki büyük tekerlek dişle paleti döndürmeye yarayacak. Bu da üçüncü projemiz. Yani şu an tasarım anlamında yüzde doksanı bitik. Aslında genel anlamda yüzde doksanı bitik. Ama sadece biraz da
Yaz, tabii yazılım olarak da komple bitik şu anda. Hatta e, direkt biz buna telefondan bağlanıp kamera görüntüsüyle e, yönlendirme komutlarını falan hepsi açık. Bu araçta e, aslında tamamen konsept değişiyor. Görüntü olarak daha küçük, e, belki daha farklı görünüyor. Çünkü bunun için artık e, Arduino yok, Arduino Uno yok, Nano yok. Diğerinde e, Uno kullandık Trax'ta. E, Traxoid'de Arduino Nano kullandık. Burada E S P otuz iki Wi-Fi Cam'e geçtik.
canlı aktarım.
Evet, yani bu aracınıza mobil olarak telefonunuzdan bağlanıyorsunuz. Araç kendi Wi-Fi'sini oluşturuyor. Siz aracın Wi-Fi'sine bağlanarak aracı kontrol ediyorsunuz. Telefonunuzun kamerasında e, aracın kamera görüntüsü canlı olarak geliyor ve birkaç küçük butonla ileri geri sağ sol veya ışığını aç kapa gibi e, fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz.
Yani
İşte evde otururken arkada oturma odası, çocuğun odasını falan gezip telefondan kontrol edebilirsin gibi düşünebiliriz.
mis gibi. <laughs>
Öyle eğlenceli ve paletli. Paletli olmasında e, ekstra biz kendimiz de denemek istedik. Hani paletli bir araç yapabilir miyiz?
Evet.
Ya da paletli bir tasarım bize e, evet yani gelecek projelerimiz için de bir öngörü olsun, tecrübe olsun.
Nerelere götürür, ne yapar, ne eder.
Bir paletli tasarım da denemek istedik. Yani bu tamamen aslında e, kom-, komple farklı diğer ürünlerimizden. Bu da çok güzel bir ürün olarak gelecek. Evet, aslında ürünlerimizde yazılımda çok soru geliyor. Ben de destek olmak istiyorum aslında. Hepsine de geri döndüğümü düşünüyorum.
Evet.
Ee, ama sanırım açık yazılım paylaşırsak oradan arkadaşlar kendilerine örnek çıkarabilir, deneyebilir ya da yapay zeka yardımıyla onu kendi projelerine adapte edebilirler. Şimdi son projemize geçmeden önce de e, ben şunu söylemek istiyorum. Sizin de bu projelerle ilgili herhangi bir öneriniz, eleştiriniz, tavsiyeniz varsa e, lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi bizi çok heyecanlandıran e, sıradaki projemizi size tanıtmak istiyoruz. Sıradaki projemizin ismi TRAXER. E, bu projenin malzemelerinde bize destek olan, yardımcı olan Robomer
Firmasına çok teşekkür ederiz.
E, çok teşekkür ederiz bize destekleri için, işbirlikleri için.
Ve ayrıca size şöyle bir müjdeli haberimiz var. Bizim sayfanın ismini, yani kod olarak üç D Print Duino kodunu kullanarak ürünlere yüzde on indirimli bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet, Robomer'in internet sitesine girdiğinizde alışverişlerini, e, alışverişlerinizi yaparken oraya e, üç D Print Duino kullanıcı kodunu yazdıktan sonra ürünleri güzel indirimlerle alabilirsiniz. Motor sürücüler, e, D C motorlar, artık e, kendi projenizde kullanmak istediğiniz herhangi başka ürünlerde size çok güzel indirimler olarak geri dönecektir. Robomer'e e, bize ve projemize olan desteğinden dolayı çok teşekkür ederek şimdi projemizi anlatmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, TRAXER. Traxer'in ne özelliği var? Baktığımızda bir ufak kutu, yanında kocaman kocaman tekerlekler.
Aslında ufak da değil, tekerlek çapı on beş santim, aracın boyu yirmi dört santime kadar uzuyor.
Burada tecrübelerimize, bu zamana kadar yaptığımız projelerden edindiğimiz tecrübelerimize dayanarak dedik ki daha da pratik, daha da kullanışlı, daha da herkese hitap eden bir şey yapalım. Ne yapalım?
Ve önemli olan durmaması. Ters de düz de her yerde gidebilmesiydi.
Evet, tasarım olarak da önüne duvar ya da bir şey çıktığı zaman o duvara çarpıp kalmamalı. Gerekirse duvarın üstüne de tırmanabilmeli ya da oradan takla atıp devam edebilmeli.
Takla atıp devam, ters olarak devam edebilmeli.
Evet. Ee, aynı zamanda da ürün kullanımı olarak, yazılım olarak da çok pratik ve kolay olmalı.
Şimdi en güzel özelliği aslında benim e, çok severek bu projeye dahil etmekten çok sevindiğim bir özellik. Şimdi Trax'ta mesela ne yapıyoruz? Arduino'ya bağlanmak için üst kapağı açıyoruz. İşte Arduino kablosunu bilgisayara bağlıyoruz. Şimdi bu üründe öyle bir şey yapıyoruz ki hiçbir kapağı açmıyoruz. Bataryası bittiyse batarya şarj yeri hemen yanında şarj etmek için soketi olacak. dört adet D C motor, Arduino Uno için montaj yeri, Arduino Nano için montaj yeri, motor sürücüleri için montaj yeri, e, buzzer, pil yuvası,
İki tane sensörümüz var.
mesafe sensörleri ve daha ileride bizim ekleyeceğimiz bazı şeyler için de boş gözenekler mevcut. Aydınlatma ledleri, bildirim ledleri, aynı zamanda Bluetooth bağlantısını düğmeyle açıp kapama özelliği. Şimdi bunu niye koyduk? Eğer Bluetooth cihazı bağlıysa Arduino'nuza, bu yazılım programı üzerinden programı Arduino'ya yüklemek istediğinizde yüklemez. Uzun uzun bekletir sizi, hataya geçer. Niye? Çünkü R X T X hatlarından Bluetooth cihazı bağlıdır Arduino'ya. O yüzden yükleyemezsiniz. Yani her seferinde bunu unutuyorduk biz. Ya niye yüklemiyor falan böyle.
<laughs>
E şimdi dedim ki bu araç böyle bir şey olsun ki zaten içini açmayacağım. Bir, bir kablomu araca, bir kablomu bilgisayara takacağım. E ama Bluetooth modülü de olacak bu araçta. Onu kapamak için de bir buton koyduk. <laughs> Yani evet.
Her şey manuel aslında. Tık tık düğmeye bakıyor.
Al aracı, koy bilgisayarın yanına, istediğin yazılımı yap, kodla dene. Bu kadar. Yani bu çok kolay olacak kullanımı. Ürün yerleşimi çok güzel. Kendisi tasarımı çok güzel. Yani çok pratik olacak. Hiç ekstra bir açık kapağı bilmem ne farklı, evet farklı oradaki kabloları çektir, oraya elini sok parmağını sok falan, bunlar yok.
Onu çıkar, bunu tak falan. <laughs> Evet.
Ee, bu çok güzel olacak. Tak bilgisayarına, yaz yazılımını dene. Çıkar olmadı bir daha tak bir daha dene. Kutu gibi on numara beş yıldız oldu. Ben çok heyecanlıyım bu proje için. Özellikle işte kodlama öğrenmek isteyen küçük kardeşlerimiz, ya işte onun civatasını çevireyim takayım bilmem ne, zaman kaybı yok. Tak kablosunu, ne yapacaksan yap, dene, e, projeni yarat, hayata geçir.
Aynen öyle.
Çok pratik, çok güzel olacağına inanıyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar. Ben de tasarım sürecine biraz e, değinmek istiyorum. Aracımızın boyutu yani iki yüz elli milim, iki yüz kırk milim. Yani bu yirmi dört santime tekabül ediyor. Aslında iki yüz kırk dört milim falan. Yani biz bunu yirmi dört buçuk santim diyebiliriz. Yükseklik olarak tekerlekler hariç elli üç milime denk geliyor. Bu da beş santim. Ve bence oldukça beş santim küçük yani bizim diğer projelerimizin yanında bayağı küçük. Ve lastik çaplarımız yani on beş santime kadar çıkıyor. Yani çıkıyor değil, direkt on beş santim. Belki orada beş milim küçültebiliriz. Yani on dört buçuk santime falan düşürebiliriz. Ama bu da bir devasa bir e, büyüklük bence.
Aracımız içinde motor sürücüleri olsun, motorlar olsun, unuları olsun, sensörleri olsun vesaire hepsi aslında bizim amacımıza yönelik işlev görmekte. Bunlar tasarım açısından tek tek, e, yani nasıl söylemek gerekir bilmiyorum ama civatalı somun pulla birleştirmeli olacak. Ve zaten unuların olsun, servo motorların olsun, e, diğer e, ekipmanlar olsun vida yerleri itinayla e, çizildi, öyle söyleyebilirim.
Sadece üst kapak mıknatıslı olacak. İlla içini açıp bir yere müdahale edecekseniz de civata çevirmeyeceksiniz.
Evet, evet, mıknatıs yani kuvvetli bir mıknatıs olacak.
Mıknatıslı. <laughs>
Yani araç döndüğü zaman düşer mi endişesi yaşamayacaksınız.
Devrilmeyecek. Evet.
İçindeki elektronik aksamları taşıyan e, bizim ekipmanlarımız da ters döndüğü zaman hiçbir şekilde düşmeyecek. Üst kapağımız baskıda şeffaf filamentten düşünüyoruz. İçine led koyup ışıklı, güzel, donanımlı bir araç yapmayı istiyoruz. Lastiklerin ebatlarını, çapları büyük, yanak genişlerini de kalınlıklarını da büyük tuttuk. Ve bunlar T P O filamentten basılacak, yumuşak olacak. Yani bildiğiniz normal araba lastiği gibi, oyuncak araba lastiği gibi olacak.
Biz çok e, özenerek, çok hevesle, çok heyecanla bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tabii şu an böyle e, ortada bir şey olmayınca anlatmak zor.
Kötü oluyor anlatması ama
Yakında olacak, başlayacak.
evet, tasarım, evet yani tasarım datalarını gene paylaşmayacağız, onu tekrardan söyleyelim ama yazılımı ve montaj kitapçığını tabii ki açık bir şekilde sizlerle paylaşabiliriz.
<laughs> O süreci de paylaşacağız. Evet.
Yani şu anlık yani tasarım anlamında benim baskı anlamında, tasarım anlamında diyeceklerim bu kadar. <laughs> Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet, devamını artık baskı başladığı zaman, ürünleri yerleştirdiğimiz zaman, işte denemelerimizi yaptığımız zaman e, gene sizlerle paylaşacağız inşallah.
Evet, Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Yorumlar kısmında buluşabiliriz. Abone olmayan arkadaşlarımızı kanalımıza destek amaçlı abone olmasını e, bekliyoruz. Çünkü bizim için motive kaynağı oluyor.
Evet.
Instagram'dan D M atabilirsiniz. Elimizden geldiğince her türlü desteğe açığız. Bilgimizin yettiğince, dilimizin döndüğünce. Hiç kimseyi boş çevirmedik şu ana kadar. Şundan sonra da çevireceğimizi düşünmüyorum. Yani hepinize teşekkür ediyoruz.